Diyale Valisi Adnan Şimmeri saha ziyaretleri kapsamında Diyale'ye bağlı Halis ilçesini ziyaret ederek vatandaşların yaşam koşullarını yerinde gözlemledi. Ziyaret sırasında Şimmeri bazı milletvekilleri ve hizmet dairelerinin müdürleriyle birlikte Halis ilçesindeki Zahra Mahallesi'nde bir sağlık merkezi inşaatının temelini attı. 50 yatak kapasiteli hastane projesinin temeli atıldığını belirten Diyale Valisi Adnan Şimmeri vatandaşların ihtiyaçlarını karşılayacak hizmet projelerinin bir an önce tamamlanması için çalışmaların hızlandırılmasının büyük önem taşıdığını vurguladı.
حجر أساس المستشفى 50 سرير في قضاء الخالص.
Halis ilçesinde 50 yatak kapasiteli hastanenin temelini attık. Bu proje hayati önem taşıyor. Halis ilçesi çok sayıda hizmet projelerinin uygulanmasına ihtiyaç duyuyor.
Diyale Sağlık Dairesi Müdürü Doktor Haydar Makdemi, Halis ilçesindeki hastanenin temelinin atılmasının ardından yakın bir zamanda Miktadiye ilçesinde de 100 yatak kapasiteli bir hastanenin temelini atılacağını dile getirdi.
طبعا زيادة السعة السريرية لمستشفياتنا تتم من خلال
Yatak kapasitesinin artırılması daha çok hastanelerin inşasıyla gerçekleşir. 5 hastane inşa etmeyi planlıyoruz. Bunlardan 4'ünün temeli atıldı. Bu hastanelerin her biri 50 yatak kapasitesindedir. Yakın bir zamanda Mikdadiye ilçesinde de 100 yataklı bir hastanenin temelini atacağız.
Diyale İl Meclis Başkanı Yardımcısı Salim Temimi, Halis ilçesinde vatandaşlara hizmet amacıyla bir dizi projenin hayata geçirildiğini belirtti.
عدة مشاريع إن شاء الله انطلقت في قضاء الخالص.
Sağlık, eğitim ve hizmet ile ilgili çok sayıda projeler Halis ilçesinde hayata geçirilecek. İlçenin ihtiyaçlarının karşılanması için vali ile il meclis arasında önemli bir işbirliği bulunuyor.